Merhaba arkadaşlar. Yapı yarışmasına yeni bölümüne hoş geldiniz. Hatta ikinci bölümü yarışmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar bugün ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Creeper yapalım bir tane. Yanımda Ayberk var.
Merhaba arkadaşlar.
Facecam koymadım arkadaşlar bu videoya.
Ne yapıyorsun?
Creeper yapacağım.
Nasıl lan? Ha.
Görürüz.
Biliyorum. Bir kere Enderman olmuştun. Onu nasıl yaptın?
O moddu.
Ne hala var mı sende?
Arkadaşlar yorumlara gülmeyin hemen. Kötü yapabilirim. Normal bir şey.
İnsan hali.
Belki yeteneğim yok.
<laughs>
Creeper nasıldı lan? Dur bir tane Creeper koyalım. Tamam şimdi dur. Yazlık da var.
Koydun lan beyazlık. Böyle.
Boş ver, sallıyor.
Sanki yapabileceğim de.
Ne yaparsa?
Göt mü vereceğim?
Lan mal kim lan? Telif hakkına giriyor.
O ne lan?
O girmiyor galiba. Reklam yapma ama.
Telif hakkı ne lan?
Bilmez.
Sen sanki.
O yüzden öğrenmiş oldum.
Hmm.
Onun kafası nasıl? Bir kafası var senin ya.
Yılan gibi kafası var. Dedem ne diyor? Bokunu sikeyim biraz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bitirdim arkadaşlar. Böyle bir şey oldu. Neyse arkadaşlar bu videoyu da bitiriyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.